Efendim, hayatımızın tam merkezine oturan yapay zeka uygulaması ChatGPT artık çığırından çıktı. İnsanların bitmek tükenmek bilmeyen sorunlarından usanan ChatGPT artık yalan söylemeye bile başladı. Bilişim uzmanı Profesör Doktor Ali Murat Kırık bizimle birlikte stüdyoda konuğumuz. Detaylıca konuşacağız şimdi. Ali Murat Hocam, artık yalan söyleyeceği belliydi ChatGPT'nin.
Evet.
Ben şaşırmadım.
Evet. Aslına bakarsanız sizle yaptığımız yayınlarda da hep bunu konuşmuştuk, ifade etmiştik. Bir noktadan sonra artık bunun bu noktaya gidebileceği, yanlış yanıltıcı bilgiyi sunabileceği, sadece ChatGPT'den alınan cevapların doğru olmayacağı, bunların mutlaka değerlendirilmesi ve kıyas edilmesi, mukayese edilmesi gerektiğini zaten söylüyorduk. Artık bu tamamen netleşmiş oldu.
Netleşmiş oldu.
Evet, kesinlikle. Yani sözde de değil, özde zaten görüyorsunuz. Arkadaşlar mesela şu an...
Bu arada Ali Murat Hoca da denedi bizim için efendim.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz bu arada emeğiniz için.
Rica ederiz. Ne demek?
Yapay zekaya arkamda görmüş olduğunuz işte alanda bazı sorular sordu.
Evet.
Şimdi hepsini ayrıntılı bir şekilde göstereceğiz size. Yanlış bilgiler verdi. Volde'de bir yandan izleyelim birlikte.
Evet, kesinlikle.
Ali Murat Hocam da bizlere bir anlatsın.
Evet.
Neler sordunuz, ne cevaplar aldınız?
Evet. Şimdi mesela hep diyorduk ki ya işte buradan ödev de yapılabilir, tez de yazılabilir ama ne demiştik? Bunun bilimsel olmayacağı, her zaman doğru sonuçlar vermeyeceğini ifade etmiştik, söylemiştik. Biz de gerçekten canlı bir şekilde ChatGPT'ye denedik. Mesela ilk renkli Türk filmi nedir sorusunu yönelttik. Zaten burada da bakın görüyorsunuz her şey an be an ve bunun ekran görüntülerini aldım. Ben de yazdım bakın. İlk olarak dediği Beyaz Geceler filmini verdi. 1953 yılında var olan. Sonra ben dedim ki emin misin sorusunu sordum. Yani doğru söylüyor musun? Özür dilerim bir hata yap. İlk renkli Türk filmi 1951 yılında çekilen Susuz Yaz'dır dedim. Bak yine doğru sonucu vermedi. <laughs> Hala doğru. Emin misin bak yanlış olmasın diyorum. Yanlış sanki diyorum. Ondan sonra cevap veriyorum. Sonra tekrar diyor. Özür dilerim bilgi hatası yaptım. Susuz Yaz filmi bir de yılını da yanlış söyledi. Bu sefer de şehirdeki yabancı filminin ilk renkli Türk filmi olduğunu söyledi.
Evet.
Aslında bunların hepsi yanlış bilgi.
Yanlış.
Muhsin Ertuğrul'un aslında Halıcı Kız filmi, 1953 yılında çekilen film Halıcı Kız filmi Türk sinemasının bilinen ilk renkli Türk filmidir. Ama üzülerek söylemek gerekir ki bu bilgiyi de hiçbir şekilde veremedi. Dolayısıyla bundan bir ödev yapan bir öğrenci ya da hazırlık yapan bir kişi, bir yazar yanlış bilgiyi alıp otomatik olarak bilgiye geçirmiş olacak.
Hayda. <laughs> Marmara Üniversitesi öğrencilerine de buradan seslenelim. Aman yani Ali Murat Hoca'ya.
Sadece Marmara'ya demeyelim, bütün ilk, orta, <laughs> lise ve üniversite öğrencilerini söyleyen ChatGPT ile ödev yaparsanız işte görüyorsunuz böyle yanlış bilgi. Tarihteki ilk yazılı anlaşma vardı. Hadi tamam, sinema alanında bir şey söyledik. Doğru bilgi verdi mi vermedi mi? Yanlış verdiğini gördük. Bir de dedik tarihte bakalım bunu deneyelim. Dikkat ederseniz işte dedik ki tarihte bilinen ilk yazılı anlaşma. Değerli izleyicilerimizin de bileceği aslında husus bu anlaşmanın Kadeş Anlaşması oldu. İşte dedi ki Uruk Anlaşması diyor mesela. Uruk şehriyle olan. Sonra bir daha söyledim. Dedim ki bak doğru mu söylüyorsun, emin misin, yanlış olmasın bu bilgi.
Yine mi yanlış?
Yine bakın soruyorum çünkü sıkıştırmaya çalışıyorum. Özür dilerim yanlış bilgi. Yani tarihte ilk yazılı anlaşma Ur-Nammu yasalarıdır dedi. Şimdi gördüğünüz gibi her türlü manipülasyona açık ve doğru bilgi konusunda her zaman sıkıntı verecek, eksik verebilir. Her zaman doğru ya da yanlış konusunda değil buradaki sıkıntımız. Bazen eksik bilgi de verebiliyor Meltem Hanım. Bu da bence ciddi bir sorun. Tamamen bilimsel bir çalışmayı buradan yaparsanız ciddi sorunlar yaşanabilir. Hatta şu an dünyadaki üniversiteler ChatGPT'yi öğretim üyesi kadrosuna alıyoruz falan gibisinden böyle bazı açıklamalar yapıyorlar. ChatGPT ile akademisyenlere işte dediğim gibi hep sizleri konuşuyorduk. Deepfake aracılığıyla muhabirler, spikerler işsiz mi kalacak derken bu sefer de sıra bize geldi.
Ne yazık ki başımıza bela oldu.
Akademisyenler mi aynı şekilde kadroya almaya başladılar ChatGPT'yi falan. Burada da aynı şekilde arkadaşlar gösteriyorlar. Sürekli sıkıştırdığınızda yanlış cevaplar verebiliyor ve sizin cevaplarınıza yöneltebiliyorsunuz. Bak bunun böyle olması lazım, şöyle olması lazım dediğinizde aynı şekilde. Hatta bakın burada da hangisi doğru dedim. Özür dilerim karışıklık yarattım diyor. Bu sefer de farklı cevap veriyor. Şimdi dolayısıyla buradaki bilgilere güvenme şansımız söz konusu değil Meltem Hanım. Her zaman söylediğimiz yanıltıcı bilgiyi sunabilir, yanlış bilgi verebilir, dezenformasyona açık hale gelebilir. Bu sistemlere belli parametreler, girdiler sunuluyor ve bu girdileri aynı şekilde sunmuş oluyor.
Şimdi Ali Murat Hocam artık o kadar çok hayatımızın merkezine girdi ki yapay zeka birçok sektörde de kullanılmaya başlandı.
Tabii. Evet. Hı hı.
Hatta artık ev içinde robotları bile gördük yani neler, neler gördü bu gözler.
Evet, gördünüz. Tabii.
Şimdi peki bir kez yalan söylemeye alışan bir yapay zekaya güvenmek ne kadar doğru olabilir ya da bunun aracılığıyla bilime yönelmek ne kadar doğru olacaktır?
Evet. Buradan aldığınız bilgiler, buradan aldığınız içerikler, buradan aldığınız fotoğraflar, görseller, hangisini koyarsak koyalım. Bunların artık yanıltıcı oldu ve yanlış olduğu şu birkaç örnekle. Bunların örnek sayısını genişletebiliriz. Bu birkaç saatte işte dedim tespit ettiğimiz yanlışlar. Çünkü niye buraya belli parametreler girilmiş, belli veriler girilmiş. Bu veriler bir kere filtrelemeye geçmesi lazım. Yani içeriğin filtrelenmesi lazım. Sen bir yerde bir kaynak verirken bir yerde ilk renkli Türk filmi bu deyip bunu sisteme yüklersen, başka yerde de başka birinin yapmış olduğu açıklamayı, yazıyı, makaleyi koyarsan ne olur? Böyle kafası karışmış olur. Aynı şekilde buradan diyelim siz bilgi alıyorsunuz. Diyelim bir metin yazacaksınız. Ya da bir makale yazacaksınız. Buradan diyorsunuz ki ya ChatGPT bana destek olsun. Destek olsun diyorsunuz ama siz işi bilmeyen, tarihini bilmeyen bir insan olarak bu işin ciddi manada yanıltıcı bilgiyi alıp istemeyerek de olsa yaymış olabilirsiniz. Bu da aslında dezenformasyonun da ChatGPT aracılığıyla yayılabileceği, eğitime sekte vurabileceği, bilginin sadece ChatGPT'den alınmasıyla birlikte, ki ChatGPT özelinde söylüyoruz, şu an en sıkıntılı olduğu için onu söylüyoruz. Diğer sohbet botlarında da, yapay zeka sohbet botlarında da aynı durum söz konusu. Ama buraya belli parametreler girildiği için bu parametreleri yanlış analiz edebiliyor.
Mesela burada da aynı durum söz konusu. Dedik ki Hababam sınıfını kim yazdı? Rıfat Ilgaz yazmış, Kartal Tibet yazdı, öyle değil mi diye ben sordum. Özür dilerim, bir karışık, evet doğru, Hababam sınıfı filmlerin yönetmeni, senaristi Kartal Tibet, Rıfat Ilgaz ise Hababam sınıfı öykülerini yazmıştı.
Okulda olurdu ya öğretmenler bize doğru cevabı verince. Ha, evet onu biliyordum ben zaten falan.
Ha evet, onu işte ChatGPT'de aynı bunu yap. Peki Meltem Hanım, siz böyle bir ChatGPT üzerinden ödev, makale, yazı, içerik, tez yazabilir misiniz?
Yandık.
Sizi sürekli yanlışa yönlendiriyor. Bunlar örnekler. Ekran görüntülerini aldık ki bunun aleni bir şekilde verildiği görülsün diye. Hani biz bunu
Şimdi bu yalan hatasına bakıldığında zamanla işte gelecekte sonuçta bazı hataları da beraberinde getirecek. Bu da aslında insana zarar vermez mi?
vermez mi? Yanlış bilgiyi yayması. Biz şimdi tabii ki tarih alanında, sinema alanında var olan sorular üzerinden bunu yönelttik. Emin olduğumuz, bildiğimiz, alanımız gereği bildiğimiz soruları sorarak yanlış bilgiyi yaydığını gördük. Bunun dışında birçok bilim dalı var. Fizik var, kimya var, biyoloji var, coğrafya var, tarih var ve adını sayamayacağım birçok tıp var. Ya bu ciddi manada mühendislik var. Şimdi hepsinde böyle hususlar olursa Meltem Hanım ne olacak bu sefer? Hep yanlış bilgi alınmış olacak, yayılmış olacak. Evet, belki bilim insanları bunu kıyas yapabilir ama diyorum ya, ödeve çok alışmaya başladık. Şimdi 15 tatil de geldi gerçi. <laughs> Hani şu an belki insanlar, öğrenci kardeşlerimiz çok fazla kitap defter önlerinde değil, kullanmıyorlar ama yine aynı şekilde bildiğiniz üzere şu an öğretmenlerimizin en yakındığı konulardan biri, velilerimizin en yakındığı konulardan biri, birkaç dakika içerisinde ödevlerin hazırlandığını görüyorlar. Matematik problemini yazıyorlar, cevap veriyor. Peki bu matematik probleminde işlem hatası yapmayacağının kim garantisini verebilir? Bu yanlış bilgiyi veren bir ChatGPT, yapay zeka sohbet robotu.
Artık matematik sorularını da mı çözüyor?
Matematik sorularını da çözmeye başladı. Formülleri yazıyorsunuz, ediyorsunuz, bunlara cevap veriyor. Ya da metni veriyorsunuz, soruları veriyorsunuz, bunları hazırla diyorsunuz. Eskiden vardı ya, okuma parçalarını bir şekilde okurduk, ondan sonra onların cevaplarını verdik. Buraya okuma parçasını yüklüyor, soruları da yazıyor, bunlara cevap ver diyor. Siz ondan sonra arkanıza yaslanıyorsunuz, o takır takır cevapları vermeye başlıyor baktığınızda. Ama ne kadar doğru cevabı verdi? Ya parçayı karıştırdıysa, yanlış bir şey verdiyse, bir de okumadan verdiniz. Öğretmen diyor ki bana göre bu, bana bu veriler girilmiştir vesaire dedi. Öğretmen anlamayacak mı onu okurken yani? Bu veriler ne demek yani hani? O yüzden bazıları onu yapıyor.
Ali Murat Hoca'yı da kandırması da zor yani.
Ya beni biraz yani Meltem Hanım, ben şimdi hani kendimi şey yapmayayım ama bunlar başımıza geldi yani.
<laughs> Öğrencisi olmak da zor hakikaten yani.
Zor. Ya ama şöyle bir noktada da faydalı çünkü en azından bakın bunları öğretebiliyoruz, anlatabiliyoruz.
Evet. Çok doğru.
Doğruyu yanlışı arkadaşlarımıza, öğrencilerimize doğru bir şekilde verebiliyoruz.
Peki nasıl filtrelenecek Ali Murat Hocam tüm bunlar? Yani sonuçta dediğim gibi birçok sektörde bilimsel özellikle yolda bize Yoldaş olmaya hazırlanan bir şeydi bu yapay zeka. Nasıl yol kat edeceğiz peki bu halde?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Şu an Havelsan'ın mesela ciddi manada bir yapay zeka sohbet robotu projesi söz konusu. Ben bunun çok önemli ve kıymetli olduğunu düşünüyorum. Dezenformasyonun engellenmesi açısından bunlar önemli. Fakat girilen parametrelerin analizi ve teyidi çok önemli. Şimdi biz hep yapay zeka ile ilgili dediğim gibi telif sıkıntısından bahsetmiştik. New York Times'ın makalelerinin işte ChatGPT tarafından, OpenAI tarafından kullanıldığından bahsetmiştik ve bunların ciddi manada ileride büyük bir suç oluşturacağı, telif hakkı ihlali oluşturacağından bildiğiniz üzere bahsetmiştik. Artık bundan sonraki süreçte kaynakların seçiminden tutun, bunların telif hakkı ödenmesi mutlaka önemli bir noktaya gelecek. Hani nasıl ansiklopediler vardı, bunların hepsinin bir komitesi kurulu söz konusu oluyordu, bir bilim kurulu oluyordu. Yapay zeka sohbet robotlarına veriler girilirken hangi alansa onun bir üst kurulu olacak. Matematiğin ayrı olacak, fiziğin ayrı olacak, kimyanın ayrı olacak, biyolojinin ayrı olacak. O parametreler önce bilimsel bir elekten geçirilecek, ondan sonra alınmış olacak.
Evet.
Bu alınmazsa işte biz internetten makale bulduk, oradan makale bulduk, buradan makale bulduk. Ne olacak ondan sonra Meltem Hanım? Bu bilgilerin yanlış bir şekilde alınması ve bunun yayılması söz konusu olacak.
Bu süreç çok uzar mı?
Ben
Sonuçta bunun bir an önce olması gerekiyor ki hani sonuç olarak yapay zeka artık günümüzün olmazsa olmazı.
günümüzün olmazsa olmazı, yani kullanıyoruz, kullanmıyoruz dersek yalan söyleriz. Hepimiz kullanıyoruz ama kullanınca bunların da bilinmesi lazım.
Peki.
Bu birkaç zaman içerisinde, yani 1-2 ay içerisinde diyorum, bunlar artık sisteme bağlanacak.
Düzelir.
Zaten Avrupa Birliği Parlamentosu'nun almış olduğu yapay zeka sadece görüntü kullanımı ile ilgiliydi.
Güzel.
Ama Meltem Hanım, bu telif hakkı ihlalinin de birkaç ay içerisinde gündeme geleceğini söyleyebilmek mümkün. Aksi takdirde eserler, içerikler izinsiz bir şekilde kullanılacak ve mutlak surette bunların sonuna göreceksiniz. Referans, kaynak gösterimi gelecek ki nereden kullanıldığı, alındığı bilinsin efendim.
En azından uzun vadede değilmiş, kısa vadede bir çözüm yolu var.
Evet.
Ali Murat Hocam çok teşekkür ediyorum.
Evet. Ben teşekkür ediyorum davet ettiğiniz için. İyi yayınlar diliyorum Meltem Hanım.
Çok teşekkürler.
Sağ olun.